Yani Yahudi bu. Hem etnik kimliği hem dini kimliği ifade ediyor. Onun içindir ki Yahudilikte misyonerlik yoktur.
Çünkü yayılmasına ihtiyaç yok zaten.
Aynen.
Yayılamaz.
Yahudiler kendi dinlerine davet etmezler. Zira etnik kimlik aynı zamanda dini kimlikle örtüştüğü için Yahudi olmadan Yahudi olamaz. Nasıl olacak o iş?
Evet.
Yahudi anneden gelmeden o Yahudi olamaz. Onun içindir ki o etnisiteye mensup olmadan, o kana mensup olmadan o dine mensup olmaz. Bu nedenledir ki Yahudiler paravan örgütler kullanırlar. Hmm. Yani masonluğun kurulmuş olması ve diğer örgütlerin, benzer gizli açık örgütlerin kullanılmış olması, kurulmuş olması Yahudilikte misyonerliğin olmamasıyla izah edilmelidir. Misyonerlik olmayınca diğer dinlerin saliklerini, diğer milletleri Yahudiler emelleri için kullanacaksa paravan örgütler icat edecektir. Yani her taşın altında bir Yahudi arayanlardan değilim. Önce onu bir söyleyeyim yani. Hele hele bunu da Yahudi yaptı, bunu da Yahudi yaptı, şunun da altında Yahudi var. Aslında ben her taşın altında Yahudi değil, Yahudilik eğilimi, Yahudileşme temayülünün olduğu kanaatindeyim.
Ha, Yahudileşme temayülü. Çok güzel oldu.
Onun için de Yahudilerden değil, Yahudileşmekten korkun diyorum.